Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. iki bin yirmi bir yılı için Koç burçlarına kahve falımızı kapattım. Bakalım sevgili Koç burçlarına iki bin yirmi bir yılında neler bekliyor? Sevgili Koç burçları, sizler çok fazlasıyla hızlı, hareketli, aceleci, bazen sabırsız. Ee, biraz da şey derler, bilmiyorum, yorumlara da yazın. Çocuk ruhlu olduğu söylenir ama ben çocuk ruhlu insanları severim. Ben yengeç burcuyum ama ben de çocuk ruhumu hiç kaybetmemişimdir. O yüzden çok eğlenceli, o yüzden çok hareketli, o yüzden çok neşeli oluyor bence Koç burçları. Ee, bakalım iki bin yirmi bir yılında sizleri neler bekliyor? Kahve falımızda neler çıkacak? Koç burçlarının yaşam enerjisini çok seviyorum ben. Yani sizler galiba hayattaki en, en, en enerjik insanlardan birisiniz. Yay burçları da o şekilde. Koç burçları da. Bakalım, e, iki bin yirmi bir falımızda neler çıkacak? Şöyle bir açayım. Ben bir bakayım, sizler de bir görün. Şu sırada kameramı da düzelteyim. Şimdi, e, şöyle bir açıp bakınca, e, hareketli, böyle hareket eden, böyle içinizde zaman zaman tabii bir sıkıntınız varmış da o sıkıntıyı böyle atacaksınız ama ara ara böyle bakın hareket ediyor. Aslında şöyle yaparsam belki devrilip gidecek. Ee, iki bin yirmi bir yılına başladığınızda böyle içinizde iki bin yirmi yılının sıkıntılarıyla başlayacaksınız bence. Hani böyle içinizdeki o sıkıntı, bakın böyle kocaman bir sıkıntı vardı ve bence hani, e, şöyle sallayınca zaten direkt gitti, hareket halindeydi. İçinize oturmuş ve kalıcı bir sıkıntı değildi. iki bin yirmi yılı gerçekten zor bir yıldı zaten. Ee, gerçekten herkesi zorlayan bir yıl oldu. Fazlasıyla yorucu bir yıldı. Ve siz de sanırım onun, e, bir sıkıntısı, stresiyle başlıyorsunuz ama bak bırakamıyorum. Bıraktıkça gerisi geliyor. Bıraktıkça hani böyle bırakamadım. Daha doğrusu salladıkça gerisi geldi. Sıkıntılarınızın hepsini iki bin yirmi bir yılında inşallah atacaksınız. Bakın böyle ferah, tertemiz bir fal oldu. Zaten çok akışkandı. Ee, iki bin yirmi bir yılında tamamen içinizdeki o sıkıntı, o dert, bir sorununuz varsa o sorun tamamen yok olacak bence. Ve, e, geriye mallarla ilgili, e, iki üç tane, e, ya mal alacaksınız ya mal değişikliği yapacaksınız. Böyle şöyle diyebilirim. Mesela ev alabilirsiniz, ev değişikliği yapabilirsiniz, araba alabilirsiniz, araba değişikliği yapabilirsiniz. Bir yerden yüklü paranız gelebilir ya da üç tane ayrı ayrı yüklü paranız gelebilir. Düşündüğünüzden çok daha böyle, e, sürpriz bir yerden gelebilir. Hiç düşünmediğiniz bir yeni bir işe girebilirsiniz, yeni bir yatırım yapabilirsiniz. Borç vermişsinizdir, onları geri alabilirsiniz ama üç büyük parça halinde, yani böyle küçük değil. Malla ilgili değişimler ve alım söz konusu çıktı. İçinizdeki sıkıntıları bence kesinlikle, e, atacaksınız ama iki bin yirmi yılının, e, büyük derdi, endişesiyle yıla başlangıç ama sonrasında da böyle çok büyük bir ferahlık çıktı bence bu falda. Sanırım, e, iki bin yirmi bir sizler için çok güzel bir yıl olacak. Böyle bir ferahlık yılı olacak.
Şurada ilk haneye baktığımda şurada bir kişi görüyorum. Ve bu kişi elinde böyle bir kova, bir e, kupa ya da gibi böyle bir şey kaldırmış. Hani böyle e, bir zafer kutlaması yapıldığında böyle hani e, tabiri caizdir hani kadeh kaldırdık denir ya bir kutlama yapılırken, hani böyle bir içecekler kaldırılır, bir alışkanlık olmuş. Bütün dünya genelinde böyledir. Ee, işte böyle bir, bir kutlama yapacaksınız. iki bin yirmi bir yılı sizin için kutlama yılı olacak. Herhalde hayatınızdaki e, hani dönüm noktaları çok e, bazı yılları unutmayız ya. İşte doğum yaptığımız yılları unutmayız, evlendiğimiz yılları unutmayız. E, bizim için çok çok e, önem arz etmiş, çok unutamadığımız anıları taşıyan yılları unutamayız. Sanki böyle iki bin yirmi bir yılı sizin için bir kutlama e, yapılacağı, bir de böyle unutamayacağınız bir yılmış gibi düşündüm. Şunu görünce bir kutlama var. İnşallah herkesin e, isteğine göre değişir. Kimisi bebek sahibi olur, kimisi işte evlenir. O yüzden o tarihleri unutamaz. Kimisi için şifa yılıdır. Öyle bir yıl olsun inşallah. Bu enerjilerle başlayalım. Bu şekilde de düşünelim. Etrafınızda insanların daha yoğun, daha hareketli olduğu bir yıl olacak. Bakın etrafınız insanlarla dolu. Bu kutlamalarınızı arkadaşlarınızla ya da aile ortamında sevdiğiniz birileriyle paylaşabilirsiniz. Bence çok güzel bir başlangıç. Falda böyle e, açıldı, bir anda açıldı. E, sonra da bir kutlama çıktı. Galiba iki bin yirmi bir yılı çok e, hızlı ve hareketli başlayacak. Tam size hitap edecek şekilde. Çünkü sizler zaten hızlı ve hareketi seversiniz. Şimdi şöyle de bir ilerleyelim. Ee, şurada böyle bir e, bakın goril gibi bir şey çıkmış. Bakın böyle. Daha doğrusu bir maymun gibi de bakın ama böyle büyük goril gibi de. Yani etrafınızda e, bir insan var. Hani ben bu maymunları genelde falda şöyle yorumlarım. Falda böyle maymun çıktığında maymun iştahlı insanlar vardır ya, böyle daldan dala ya işte baltaya sap olamaz derler. Hani e, işten iş atlar ya gönülden gönüle atlar, böyle hovardalık vardır ruhunda ya da böyle sözünde biraz güvensizlik olur gibi. Öyle bir insandan bahsedilir genelde. Hani maymun iştahlıdır derler ya da. İşte etrafınızda böyle bir insanla karşılaşabilirsiniz iki bin yirmi bir yılında. Eğer gerçekten hayatınızda varsa bu insanın tekrar aynı şeyleri e, yaptığını gözlemleyebilirsiniz. Ya da bakın burada siz varsınız, karşınıza böyle bir insan çıkabilir. E, her zaman hayatımızda iyi insanlar çıkamayabiliyor. Bazen kötü insanlar da çıkabiliyor. Ama önemli olan o kötülere karşı önlem almak, tavrımızı doğru zamanda doğru şekilde koyabilmek. Bir insanla karşılaşabilirsiniz ya da var olan etrafınızdaki insanın iki bin yirmi bir yılında gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bu insan aslında biraz daha farklı düşündüğünü, sizin düşündüğünüz, sizin istediğiniz gibi bir insan olmadığını anlayabilirsiniz. Koç burçları çünkü güvene de önem verir. Ee, çocuk ruhlusunuz ya, kalbiniz temizdir. O yüzden temiz kalpli insanları seversiniz. Böyle bu maymun iştahlı, sürekli her şeyi değişen insanlardan aslında çok hoşlanmazsınız. Belki de yakın çevrenizdeki bir insanın böyle olduğunun farkına varabilirsiniz. Ben diyorum zaten hep iyi ile kötü keşke her zaman belli olsa. Kötü en azından kötü olduğunu ya da yanlış yanlış olduğunu, yalancı yalancı olduğunu hani bir hemen belli edebiliyorsa daha güzel, en azından ona göre önlem alabiliyoruz. Ama sinsi insanlardan daha çok korkarım ben. Bir insanın böyle e, maalesef şeyi de çıkmış.
Şurada e, bakın bir insanın hani bu gerçek yüzüyle karşılaşacaksınız dedim ya, şurada da arkasını dönmüş bir insan var. Sonra da belki o insanı hayatınızdan çıkarıp arkanızı döneceksiniz. Bir küslük yaşayacaksınız. Dediğim gibi ama hayırlı olacak sizin için. Önünüz ferah çıkmış. Bazen e, yanlış insanı hayatınızdan çıkartmanız doğrudur. Arkadaş olur, aileden biri olur. Belki partnerinizdir, bitmesi gereken bir ilişkidir. Biter ama hani kişiye göre değişir bu. En hayırlısı olacak gibi. Bir de şurada böyle bir dalın üzerinde yürümeye çalışan, böyle kollarını kaldırmış dengede durmaya çalışan bir insan var sanki. Bakın şöyle bir görebiliyor musunuz? Şurada bir sanki bir ağaç dalı var gibi. Üzerinde de dengede durmaya çalışan bir insan var. E, bu yılın içerisinde böyle e, hayatın dengesini tutturmaya, hani böyle nasıl diyeyim? İşte bazen bir şeye çok yöneliriz, iş hayatına çok yöneliriz ama kendimizi unuturuz, ailemizi unuturuz. Ya da aşka, sevginin peşine koştururuz ama sonra iş hayatımızı, kariyerimizi, eğitim hayatımızı unuturuz. Ee, Koç burçları hepsine yetişebilecek kadar enerji dolu insanlarsınız siz. İnanılmaz. Gerçekten o enerjiyi kullanabilirseniz ve kullanmak için kendinizi e, koşullandırırsanız sizden iyi hayatın dengesini tutturabilecek insanlar çok azdır. Her şeye çok hızlı yetişebilirsiniz. Ben çalışma hayatımda da koç burçlarıyla çalıştığımda yani inanamıyorum. Yani her şeye bu kadar hızlı yetişen pratik insanlar. İşte bu yıl sizin için denge yılı olacak. Her şeye yetişebilecek. Yani dengeye oturtabileceksiniz. Hani bir tarafla yoğunlaşırken diğeri ihmal etmediğiniz böyle kendinize de yatırım yapacaksınız. Sevginize, ilişkinize de yatırım yapacaksınız. İşte iş hayatına da böyle çok dengeli bir yıl gibi çıkmış. Dengede duran, dengeyi sağlamaya çalışan bir insan ve karşısında ilerlediğinizde böyle yılın sonlarına doğru belki karşınızda bakın oturan ve sizi bekleyen bir insan var. Yani e, bu dengeyi tutturabilirseniz belki de öyle olması gerekiyor. İşte hayatınızdaki insanlar sizi e, böyle sevgiyle karşılayacak. Belki de e, geçmiş yılı düşünün. Geçmiş yılda böyle e, hayatınızda ihmal ettiğiniz bir insan olabilir başka şeylerle ilgilenirken. İşte bu yıl dengede tutturduğunuz için o kişi sizi sevgiyle kucaklayacak. Bazen çok çalışıyoruz. Çalışma hayatında çocuklarımıza bile zaman ayıramıyoruz. İşte iki kuruş ekmek peşinde koşarken maalesef ailemizle çok daha az zaman geçiriyoruz. Bu yıl öyle değil. Sizin için her şeyi dengeye oturttuğunuz bir yıl gibi çıkmış. Ee, bakın şurada yine böyle mücadeleci, böyle e, savaşan bir erkek gibi çıkmış. Ama hani böyle kolu da kocaman güçlenmiş. Ee, eğer ki siz bir erkek olarak izliyorsanız bu falı, e, bu siz olabilirsiniz. Ama bir bayan olarak izliyorsanız aileden, yakın çevrenizden biri, çok mücadeleci biri bu yıl kendini çok gösterecek. Böyle hani e, önü ama tertemiz olmuş. Mücadele ettiği bir konu var sanki. Böyle savaşan bir ruh gibi çıkmış burada. Kolu güçlenmiş yani. E, savaştığı konuda çok güçlenecek. İşte sağlıkla ilgili bir e, mücadele veren bir kişi ise şifalanacak bu kişi. İşte ya da böyle parasal konuda sıkıntıda olan biri ise parasal maddi konularda güçlenmek için uğraşacak ama çok güçlenecek. İşte aşk, huzur, sağlık, evdeki e, huzuruyla ilgili bir sorunu varsa ve mücadele ediyorsa bu insan, yakınınızdaki o erkek ya da sizseniz izleyen erkek olarak İşte orada güçleneceksiniz. Çok büyük bir güç çıkmış. Bunun haberini duyabilirsiniz. İnşallah öyle olsun. Ee, çevrenizdeki insanlar varsa o şekilde. Şimdi e, şöyle bir bakalım. Yine burada mücadele eden insan çıkmış. Gerçekten bu yıl e, sizin yılınız sanırım. Mücadele edip her şeyi kavuşabileceğiniz bir yıl. Dediğim gibi zaten sizin enerjiniz çok yüksek. Bence e, farkındalığınızın ve ne yapmak istediğinizin farkına vardığınızda, karar verdiğinizde yapamayacağınız bir şey yok. Yapacaksınız bu sene. Şöyle bakın, böyle dik bir yokuşa tırmanan bir insan çıkmış. Bakın böyle resmen tırmanıyor. Bu yıl tırmanış, yani yine yükseliş çıkmış. Ee, her ne istiyorsanız bu yıl bu yıl hemen başlayın. Yani hani böyle hiçbir şeyinizi ertelemeyin. Yapmak istediğiniz şeyleri zaten hani ertelemek ve beklemek koç burçlarına göre değildir. Aklına koyduğunu hemen hayata geçirmek ister. Ama bir atalet durumu varsa işte bu haritanızdaki başka gezegenler hep sizi tutan şeylerdir. Yoksa sizi koç burçlarını tutacak hiçbir şey yoktur bu hayatta ama gerçekten şeye de çok bakmak gerekiyor. Herkesin kendi haritasını bilmesi gerekiyor. Ay burcum ne, yükselen burcum ne, Merkür gezegenim işte burcum ne? Hani bunları bilin gerçekten ve çünkü onlar sizi çok yönlendiren, hareketlerinizi kısıtlayan şeyler de olabilir. Yoksa koç burçlarını hiçbir şey kısıtlayamaz. Yine tırmanış çıkmış. Bence bir e, okul ve eğitimle ilgili bir durum varsa çok büyük bir e, üniversite kazanabilirsiniz. Çok iyi bir okul kazanabilirsiniz. E, iş arayan biriyseniz çok güzel bir iş için müracaat edeceksiniz. Hiç hiç durmayacaksınız ve en iyisini bulacaksınız. Yani çok dik bir yokuşa tırmanıyorsunuz çünkü. Hani böyle büyük bir yükseliş bu. Hani böyle küçük bir e, hedefiniz olmayacak. Hani böyle küçük bir yükseliş, küçük ufak ufak adım adım yükseleyim değil. Hayır, tamamen yukarıya, tepeye tırmanan bir insan buradaki. Tepeye tırmanacaksınız. Şifa mı istiyorsunuz? Sağlık mı istiyorsunuz? İşte olmam gereken kiloda olacağım. En sağlıklı halime dönüşeceğim. E, spor yapacağım ve en fit gözükeceğim. E, en fit olabileceğim halime gibi. Yani hedefiniz en yüksek olacak bu sene. Ve onun için de mücadele edip ve tepeye tırmanan insan çıkmış. Bence işte <laughs> öyle olacak. Yani ben bu falda en çok bunu hissettim. Böyle de düşünelim. Düşündüğümüz şeyler hep hayata geçirmemiz için bizim bilinçaltımıza kodlanır. Hep söylüyorum. Hatta ben e, diğer videolarımda belki anlatmışımdır ama hep oğluma da anlatırım. Her zaman insan hayatta bir hedefi olmalı. Hedefiniz yoksa e, şansa bırakmak o hayata olmaz. Çünkü düşünün ki sizin bir okunuz var. Herkesin bir oku vardır. Yani bir mesleğiniz, bir işiniz, bir e, uzman olduğunuz bir alan ya da becerebileceğiniz bir konu vardır muhakkak. Ama hedefiniz olmazsa ne yaparsınız? Sıfıra da vurursunuz, beşe de, bire de, ona da, yüze de ama şansa bırakmış olursunuz. Ama hedefiniz varsa eğer, hedefiniz yüz ise yüze vurursunuz, doksan dokuza vurursunuz, doksan beşe çok yakınlarına vurursunuz. Çünkü okunuzu hedefe doğru yönlendirirsiniz. O yüzden hedef çok önemlidir. Bu yılın hedeflerini bence kendinizce koyun. Ee, başarabileceğinizi düşündüm bu falda. Bunu izleyenler için bu karşınıza çıktıysa bu video, bu enerjisel olarak bunu çektiyseniz bence de E, bunun mesajlarını veriyor bu fal size. Bence inanılmaz güzeldi ama iki bin yirminin gerçekten büyük bir sıkıntısı var. iki bin yirminin çok büyük bir sıkıntısı içinizden böyle atılacak. Bakın yani böyle çok çok e, stresli, mutsuz, zor günler geçirmiş e, bir Koç burcu olduğunuzu düşünüyorum ben geçtiğimiz yılın. Ama onları atacaksınız. Hemen böyle yılın başında atacaksınız hem de. iki bin yirmi bir daha böyle iç açıcı bir yıl olacak sizler için. Bir bakalım başka neler çıkmış. Bakın e, şurada böyle direkt açınca e, iki insan çıktı ve sarmaş dolaş, sanki böyle birbirlerine sarılıyorlar, kolunu uzatmış. İkili ilişkilerde yalnız bir Koç burcuysanız e, hayatınıza biri girebilir. Büyük ihtimalle hayatınıza yeni birini alacaksınız ve sarmaş dolaş çok büyük bir huzur çıkmış. Ya da var olan ilişkinizde huzurlu bir yıl geçireceksiniz. Böyle çok sorunlar değil de tam tersi huzurlu bir yıl gibi. Ve hatta bir kişinin arkasında büyük bir mal varlığı çıkmış. Bu ikili ilişkileriniz bereketli bir yıla dönüşecek, bereketli bir yuvaya dönüşecek. Yani bu iki kişiden birinin çok fazla maddi olarak, finansal olarak güçlü olduğu bir yıl olacak. Arkasında kocaman bir e, yük, mal, mülk var bu kişinin. İkili ilişkiniz her neyse, belki çok kardeşinizle çok samimi, çok böyle e, birbirinize omuz omuza geçirdiğiniz bir yıl olacak. Bir arkadaşınızla da olabilir. Hani ille böyle partnerle olmayabilir ama çok sevgi bağınızın olduğu biri bu. E, iki kişilik bir dünya kurabilirsiniz. Güçlü bir yıl geçirebilirsiniz. Bir kişinin çok büyük mal varlığı olacak bu iki kişiden birinin. Şansı çok, kısmeti çok yüksek olacak. İnşallah da öyle olsun. Tabii ki karşı tarafa da olursa size yansıyacak bu ya da sizin mal varlığınız ona da yansıyacak. O derece aranızdaki bir bağ olan bir insanla çıkmış. Burada da bakın yine böyle görüyor musunuz? Ayakta duran bir aslan figürü var sanki. Böyle aslanın yeleleri, kafası kocaman. Güç, yani bu fal tamamen güç, yükseliş, e, mal varlığı gibi çıktı. Bir güven, huzur. Yani gerçekten hani siz de bakmışsınızdır, fal bakmayı bilenler ya da işte az çok anlayanlar görmüştür. Ee, burada da güç çıktı. Yani bu yılın bence sizin için en büyük simgesi güç ama tabii ki de e, bu sadece böyle karşınıza gelebilecek fırsatlardır ama o fırsatları değerlendirecek olan tek kişi sizsiniz. Sakın ola hani e, her şeyi karşı taraftan ve hayattan beklemeyin. Evet, enerji olarak e, güzel olumlamalar yapın, enerjiler yollayın ama karşınıza çıkan fırsatları da değerlendirin. Ama bunu söylemeye de gerek yok. Gerçekten Koç burcu o hızlı, enerjik yapısıyla bunları en çabuk değerlendirebilecek insan bence. İnşallah her şey gönlünüze göre olsun yeni yılda. Her ne diliyorsanız o güzel enerjinizi, o hızlı, hareketli, neşe dolu enerjinizi istediğiniz şeylere yönlendirebildiğiniz, her istediğinizi elde edebiledi-, elde edebildiğiniz, sağlıklı, huzurlu, özellikle de sevdiklerinizle birlikte geçirebileceğiniz bir yıl olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.